Vay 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 vay. Ya bu bekleme alanı bile bir güzel olmamış mı ya?
Tatman abi.
Ya uçağı iki yere bölmüşler.
Tatman abi.
Ne güzel olmuş. Ben bunun üzerine çıkıyordum.
Ben var ya.
Tatman abi.
Efendim Emir.
2 dakikada alıştım ya oyuna.
Oyun çok fena olmuş ya. Ya şu suyun güzelliğine bakar mısın? Önceki deniz çarşaf gibiydi.
Evet, çok yerimiz belli oluyordu ama artık hiç belli olmuyor.
Sanki yani.
Suya girince görünmez oluyorsun.
Poşet gibiydi, anladın mı? Kağıt gibiydi. Şimdikine baksana abi, insanın atlayası geliyor suya. Abi böyle adam sağa sola yatıyor uçarken.
Abi ben 28 FPS ile oynuyorum.
Çok güzel ya.
Aynen. Aynen.
Ellerini böyle dans ediyor sanki gökyüzünde. Baksana, sağ sol yap. <laughs>
La la la
Göklerde kartal
<laughs>
la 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 la.
gibi.
Of.
Allah, ben geride kaldım bir tık. Niye öyle oldu?
Abi bu senin hesabın.
Tatman abim
Bir şey diyeceğim.
Serhat abi.
Ben
ayrılırsa ben de ayrılırım.
20 FPS ile oynuyorum ya.
Hadi bakayım. 20 mi?
Ha, yine
Serhat abi senin bu
Tabanca buldum.
AK buldum.
eski günlere döndüm Tatman abi.
Serhat abi bu senin eski hesabın mı yeni hesap?
Vallahi sıkıntı o zaman ama alırız bu maçı gençler.
Eski bu. Benim.
Size güveniyorum. Hadi bakayım. Adam var şurada.
Ama şey oldu.
Ama az adam atladı. Ama az adam atladı.
Oynuyorum o tarafa doğru.
Geçen maç bir maça girdim. VSS'de bir takımı yok ettim.
Helal.
20 FPS'le.
Serhat abi bu senin eski hesabın mı yeni hesabın mı?
Eski.
Oha, o zaman ne ki? Benim bu yeni hesabım, eski hesap çaldılar, çaldığı gibi sildiler.
Ya o
Kosmik Kartal mıydı?
Evet.
hesabı çaldırdı Kozmik aynen ya.
Nasıl çaldın?
Çaldırmadım. Durduk yere silindi. Oyuna giriyorum, bakıyorum hesap yok.
Aa, şurada birisi düşmüş.
Ya bu botlar kadar sinir
Ama cidden de böyle bir kasma
Atman
bozucu bir şey yok
yok.
abi sevdi abi.
yemin ediyorum ya.
Ben pompikle oynayacağım.
Abi ses sinir bozdu ya.
Sesi aynen zırt pırt, yok o görev tamamlandı, yok bu görev tamamlandı.
Her adamın ama iyi işaret şey falan 3 seviye yelek.
Ay aynen.
3 seviye yelek falan veriyor ama işe yarar.
Ya şey, verdiği şeyler güzel
Hep olmayacak ki bir
Ekranda bir şey çıkıyor bende.
de.
şey gibi piramit gibi bir şey süreli. Biraz bir şey ay sonra yine kayboluyor.
Abi artık ben böyle demiştim ya oyunu bırakırım diye.
Efendim. Hı hı.
Bırakırım. Bırakırım.
Oyun güzel olmuş, güzel.
Bir şey diyeceğim. Aa, adam ananı.
Ya böyle kalsın ya.
Adam mı var? Geliyorum. Nerede?
Cıbıldak cıbıldak koşuyor.
Tak.
Hiçbir şey yok elinde. Gerçek oyuncu ha, yani şey değil.
Onun yine de aldım.
Sağa doğru gitti
Serhat
Yok ya,
herhalde.
abi, Tatman abinin
botmuş bot.
Aga be çalamadım.
son videosunu gördün mü?
Heh, ne oldu?
Yargı maşı yaptım orada.
Son videoda adam yargı dağıttı ya Omar.
Tatman abi kulübeye sıkıştırmıştı. İki takım aynı anda.
Sanki ya tam istemedim ya.
Tatman
Aa, adam var. Adam var.
Nerede?
abi
Bot mu ne?
Ben vurayım, hiç kilim yok benim, ben vurayım.
Ana gerçekten.
Yok ya birinci var abi.
Ben neyim?
Ay.
Aa, bot değilmiş ananı.
lan bot değil bu.
Geliyorum geliyorum, bitirme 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 bitirmesin.
Bitirme bak. Senin ananı. Abi bir tane de bu evde var.
İşte, yok yok.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Hangi evde?
Göte geldi.
Abi 100 LP geliyor, arkadaşı geliyor abi.
Gördüm gördüm adamı. Gördüm gördüm gördüm.
Tamam. Serhat abi seni bitirmesin diye havaya sıkıyorum ki yani adam olduğunu anlasın.
Abi fena. Bir şey diyeyim mi?
Çara bak.
Fena geldi.
Oğlum siz hayırdır lan?
Benim taktiği gördünüz mü siz?
Abi.
Ya Emir yine kit falan basmadan direkt kıyafet alıyor ya.
<laughs>
Çünkü kitim yok ki. Yani canım full.
Bak var ya, bu bot taklidi yapıyor. Bu bot değil, söyleyeyim.
Evet.
Borca bak. Tipe bak.
Yok ya bu bot. Ben pompalıyorum.
Bot değil kanka.
Ha bot değil, bot değil, tamam.
Yaz kardeşim bak, I am bot yazmış ama bot falan değil aynen.
Bot değil. O ne ya?
Ben diğerini öldürmüşüm, tamam. Biz bu skuldaki şeye gidebilir miyiz?
Efendim.
Benim işaret şey var. Benim orada şeyim var. Görevim.
Abi yakayım mı seni? Abi yakayım mı seni?
Ama
Emir yansın.
Abi yakayım mı seni?
Yapıştır Emir. Emir. <laughs>
Arkamızda kaldı.
Ana yanmadı. Ben bir keresinde M24
Abi
okula bak be.
bulmuştum.
School çok güzel olmamış mı ya?
Tamam. Adam mı lan o?
<laughs> Var ya, bayrağı molotof atınca
Abi bomba atıyorum.
Aslı
bayrak tutuşuyor, biliyor musunuz?
Enemies ahead!
tutuyor mu?
Harbi mi?
Vallahi mı? Vallahi mı?
<laughs> Şaka şaka.
Peki lan.
Kimde mi top var?
Şaka şaka, hadi gelin yürüyün gidelim.
O bayrak yere düşsün. O bayrak yere düşsün. O bayrağı tararım ben.
Önümüzde araç var. Araç var önümüzde.
Burada lan.
Araba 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 araba.
Yaklaş biraz.
Toki'de durma. Yalvarıyorum Toki'de durma.
Yaklaşman lazım biraz.
Durdular.
Abi Toki'de dur.
Durdular, durdu durdu durdu.
Çok kasıyor ya.
Yargı maşı.
Rushlıyorlar.
Serhat dikkat et, teksin o tarafta.
Ben tarafta iki kişi. Abi şu evde birinci kat. Diler mi lan?
Bitmedi bitmedi, biri daha var.
Hayır.
Üst katta, üst katta, üst katta.
Allah burada.
Tamam tamam tamam.
Abi bir şey mi cidden kasıyor ya.
Bunlar var ya bayağı iyi
Bitti mi?
Bittiler mi?
loot yapmış bu arada. Bilmiyorum, emin değilim.
Bittiler. Bir
Bittiler
Dikkat edin.
tane bak bu
mi?
Biri daha olabilir, biri daha olabilir.
eve kaçtı hala bilmiyorum nerede. Emir'in olduğu evde bir tane. Emir'in olduğu eve birisi
Bu direkt
Burada mı?
kaçtı da sonra ne oldu bilmiyorum.
Burada mı?
bu direkt öldü sanki.
Emir'in olduğu evde kaçtı. Ona da sıktım biraz. Canı az. Eğer hayattaysa canı az.
Tatman abi <laughs> tek bırakmıyor.
Ama o kit basmıştır.
Bence basmıştır ya Emir, doğru söylüyor.
Gelsenize benimle birlikte.
Aa kesin şansı suçlu var.
Adam girmiş buraya bak. Buraya adam girmiş. En üst kata siz çıktınız mı?
Geliyor. Yok.
Ayak sesi duydum, ondan sonra siz bitti dediğiniz ses gelmedi.
Hayır.
Gelin o zaman, gel buraya.
Ama buraya kaçtı eminim.
Serhat arkandayım. Sol taraf.
Bak lütfen vurunca bitirme, öldürürüm
Da yok.
Bomba lan,
seni.
Bir şey değil mi?
sis geldi.
Var burada ya. Burada var.
Var var abi var bu.
FPS'im düştü çünkü.
Bir tanesi kaçtı bir tane.
Aa burada. Ananı. Ortada.
Ananı.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Dedim abi, dedim ama yani.
Ben diyorum ya eminim burada. Nerede nerede? Lootlayalım biz onu, nerede?
Türklermiş. Türklermiş.
Aldım aldım, bitirdim ben.
Bu dört takımı da Türk.
Biz bunları lootlayalım abi. Biz bunları lootlayalım. Size iyi kaldırmalar. Biz
Aa
Biz size söyleriz
bunları lootluyoruz.
adam geliyor, adam
Adam
ne var ne yok.
geliyor.
geliyor aynen.
Bot ya.
Ses.
Bottur ya bu. Bot bot.
Bottur, bottur.
Tatman abi biraz bize de sal ya.
Ya bana biraz kill salın, hiç killim yok benim.
Gerçek şu garibanlığa bak, 20 FPS oynuyor. Minecraft oynuyor.
Adam
Oha.
Gördüm gördüm gördüm
Aha Skull'da.
gidiyor.
gördüm gördüm.
Şurada şuraya araba gitti.
Bak Skull'da adam.
Gördüm.
Oha oha. Lan bu Barışçı mı lan bu? Barışçı'nın arabası var. İki tane araba geldi.
Yok oğlum Barış diye burada olmaz ya.
Abi.
Yakın oynayın, yakın oynayın.
Abi yardım et. Abi. Abi. İki araba geldiler.
Gel gel, evin içine gir.
Tarikatlar bunlar abi, yukarı kata çık. Abi adamı gördüm, abi adamı gördüm. İlk katta, ilk katta.
Nerede nerede? Gördüm, tamam.
Tam bak bu balkonda sana bakıyor. Bomba attım.
Ah be.
Nasıl? Bilmiyorum.
Adamı sıktım geri vurmuş.
Sağa geçti, sağ tarafta şurada.
Dur, aynı yerde durmayın.
Nerede adam?
İşte aynı yerde durmayın. Bomba gelirse ölürüz.
Bak bu kattaydı. Bence şimdi üst kata falan.
Aynen, aynı yerde durmayın.
Bir üç kişi falan varlar ya
Ben
Çatıda.
onlar. Aa çatıya çatıya.
çatıda
Canı çok az. Bomba at, bomba at, bomba at.
iki tane vurdum. Bir
Ben ona bomba atıyorum. Atıyorum atıyorum atıyorum. Atladı.
Harikasın.
Bombayı bitirdim.
Havada vurdum.
Tamam. Rushlamayın rushlamayın rushlamayın. Bence rushlamayın. Biraz bekleyelim.
şey diyeyim mi?
Aa iki adam da burada, adam da burada.
Beni unutun he. Düşük FPS.
Tam o pencerenin arkasında. Tam dibde bomba atıyor. Bak orada. Ses yeni geldi.
Sola geçti.
Kaçtı.
Ya tek kişi kaldı herhalde. Basalım artık, gelin.
Oğlum.
Ben basıyorum ya.
O çantayı ver.
Gelsenize benimle. Basıyorum ben.
Ver o
Gel gel gel, tamam hadi hadi
Sen bekle.
çantayı çabuk.
hadi. Tamam ben rushlıyorum.
Kendi çantanı al.
Bu kadar ya.
Oğlum her neyse boş ver ya gel.
Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Marked a vehicle.
Abi koş arabaya bak abi, Oğuz'un desenine bak.
Kanka ben o yüzden dedim bu Barış mi diye.
Araba şekil. Araba şekil.
Bir şey diyeceğim.
Of benim kıyafet ondan da şekil.
Bomba var burada bir sürü.
Benim kıyafet ondan da şekil lan, benim kıyafete bak.
Ne yaptın? Arabayı bozdun ya Emir ya. <laughs>
Benim kıyafete bakın, benim kıyafetim daha da şekil.
Ya.
Atlayın arabaya gidelim hadi atla.
Ya ben görseydim.
Ben tüm görevleri yaptım da bunlar şey yapacak yer yok.
Kör oldu şu an. <laughs>
Ya sanki böyle çimenleri biraz arttırmışlar gibi değil mi?
Daha drop attı.
Millet daha fena yılanlayacak kesin ya.
Arttırdılar ya. Şey yaptılar, bir de ağaçları arttırdılar. Bence bu sosyal bir şey.
Drop.
O bir bakıma güzel olmuş ama açık arazide çok
Watch out!
Abi drop.
dızlak gibi ortada kalıyorduk. Gördüm gördüm, ona gidiyorum. Bana dur deyin, tam tepeyi göremiyorum.
Ha, adam var ya burada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Adam var burada, adam.
O zaman önce onlara basalım.
Adam var aynen.
Önce nasıl yapalım? Dur şu evleri alayım ben. Evde de araç mı var?
Bence drop'a basalım.
Drop'a bakalım. Hayır abi yok, bu
Yok bu
Kapı açık.
araç sahte.
Ha, yok yok. Kapı açık değil.
oyun çok değişti ya. Aa drop karşımızda abi. Dur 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 abi, dur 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 dur.
Tam üstümüzde.
Tam üstündesin.
Yalnız açık
Ama burada ortada
Tamam.
alandayız.
kalacağız.
Çok açık alandayız böyle.
Yani açık alan.
Adam var karşıda bak.
Yok çabuk altı bir, ben çabuk altı bir.
Karşıda adam var.
Alayım bunu. Teşekkürler.
Ben işte hassasiyet ayarları yapmadım. Ben çok sekiyor.
556.
Şurada.
Düşman görüldü.
Tamamdır.
Araçla geliyorlar gençler. Basıyorlar. Hazır olun. Vazgeçti.
Ben zaten MK otomatik aldım.
Yok, vazgeçtim.
Drop'u gördü ve vazgeçti yani. Emir ben sana MK otomatik atayım. Sen bana bir dakika M24 atabilirsin.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Ya ben buldum.
Son takım bunlar.
Tamam arabanın şey yapın ya. Arabanın tekerleklerini patlatın kaçmasın. Ya arabayı ya da tekerlekleri.
Biz
Aynen bunlar son takım bu arada, evet.
Abi
biz kesinlikle sağ tarafa
Arabayı patlatın ya.
Enemies ahead!
açılıyoruz.
bir tane var, bir tane o da burada. Yok abi onlar bir tek kişi
Enemies ahead!
Lan araba
abi, o tek kişi burada.
Nerede nerede?
tek kişi değil, iki kişi oğlum.
Arabanın orada
Peki
İki.
değiller.
Burada da adam var Emir.
Enemies ahead!
sağlı gelin.
Enemies ahead!
Takımlar takımlar. Emir başka adam daha var. Orada adam değil, burada da var.
Takım bunlar. Takım.
Takım takım. Tek kişi değil bu.
Serhat çok ayrı oynama, çok ayrı oynama, dikkat et.
Tamam tamam. Tünele girek mi tünele?
Serhat neredesin ya?
Adamlar karşıda.
Girmeyelim ya.
Trenin orada adam var.
Tamam.
Baydım birine.
Helal.
Diğerine de headshot gitti şurada.
Nerede?
Düşman görüldü.
Arkada arkada.
Arkadan sıkıyor biri, arkadan sıkıyor aynen.
Emir bastılar.
Ah be.
İşaret alabilir miyim?
Tamamdır, arka bizde, arka bizde, arka bizde.
İşaret.
Bilinmiyor ki. Yere yattı.
Şurada.
Görünmüyor, görünmüyor.
Düşman görüldü.
Ha gördüm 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 arabada.
Ben göremiyorum.
Şu an. Ben gördüm şu an. Sert abi şey boş ver bize gel. Ay Sert abi. Şey, arkadakileri boş ver, onlar zaten cover'da.
Arkandayım.
Bak tam burada bir tane araç var.
Ay,
Enemies ahead!
o zaman şunları mı öldürek?
Gel gel gel.
Bak adam şu
Arkada.
Düşman görüldü.
Aa iki kişiler Serhat abi.
Biz arkalamaya gidiyoruz.
işaret attığım yerde bak,
Saklanın.
Biz arkalamaya gidiyoruz.
işaret attığım yerde. Arkalayın o herifi.
Tamam.
Tamam biz onun zaten burnunun dibindeyiz.
Bana bakıyor şu an, o daha benim.
Şey mi, yakın mesafeye? Tamam. Dur dur dur, sıkma sıkma, hiç tepki verme.
Tamam ses.
O daha benim şu anda.
Gördüğün gibi sıkarsın yani işte.
Gördüm.
Bitir bitir bitir.
Serhat abi şu an.
İki tane vurdum.
Bitirin şu adamı artık.
Serhat abi skarla çeksen ona molotof atın. Tamam abi raşla. Oğlum yere yatmış. Öldü ama takım arkadaşları var.
Ya bomba attım, bomba attım, bomba attım, bomba attım.
Anan.
Bravo. Var mı başka biri?
Bayıldı ama arkadaşı yok.
Shelter'dakiler kalmış. Aynen o ikisi.
Bence evde adam.
Son iki takım.
Abi şurada
Bence son iki
Buggy yine.
abi dropta, abi drop, abi dropta, abi orada ikisi de orada bak.
takım.
Gördüm gördüm gördüm.
Aynen orada. İkisi de orada.
Ben dedim son iki takım diye.
Vurdum lan, vurdum. Abi şu tepede dur.
Çık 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 çık. Yok abi, en üste çık. Ha.
Gel gel gel, sıkıntı yok.
Bence
Bir bomba sallıyorum.
Ömer sendeyim, izliyorum seni Ömer abi.
Bomba at. Ananı satayım.
bir tane headshot vurdum, o da bana vurdu.
Odamda AVM var.
Bak.
Biden birini bas abi, bas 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 bas.
Bana bir tane vurdu.
Ya hak.
Canı çok az.
Siz basın ben koruyorum arkadaşlar.
Ne oldu, bir şey oldu anlamadım.
El bombasıyla öldürüldü Serhat Team.
<laughs>
Tatmana Games 24.
Ben. Yeah, son
Helal.
Serhat abi ne yaptın ya?
kill'i ben aldım. Yeah.
Son adamı da bombayla almazsın diye. Ay söyledim kill alak kırmadık seni.
Helal olsun Serhat abi. Serhat abi helal olsun sana. Ey sporcu.
Ulan bize helal yok mu? Adamın birini bombayla ben bayılttım.
Aynen. <laughs>
Serhat abi ben sana istek attım. Yok abi Serhat abiye böyle modifiye şey verelim yani.
Hayır, hayır, hayır. Asıl bana helal.
Kill almamış.
20 pik, 20 FPS'de oynuyor.
<laughs> Hepinize helal, hepinize. Elinize kolunuza sağlık.
Tamamdır abi.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs> Hadi görüşürüz.